Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Berk Çakmak'ın otuz beş A F doksan dört yetmiş iki olan Tofaş'ını süreceğiz. Şöyle arabamız, açıklamada linki var. Çok güzel bir arabamız. İçini de gösterelim şimdi size. Bir Momo direksiyonumuz var. Şöyle. Hatta çok güzel. Her şeyimiz var. Öncelikle şöyle frene basıp e, şeylerimiz de var. Sadece debriyaj yok ama frenle gaz var. Vitesimiz var. Pioneer teybimiz var. Ondan sonra arkaya bakınca sesler, ses sistemi, ses sistemimiz var. Sade güzel olmuş araba. Ben çok beğendim. Amerikan parkımız var. Ee, araba öncelikli olarak bagaj ve e, bagaj ve kaputu açılıyor. O zaman şöyle bir videoya geçelim. Ve sürüşe geçelim. Şu içeride içeri lambamızı da kapatalım. Bu arada Gamepad'de oynayacağım. Birazcık kasma donma var oyunda. Onu çözemedim ama olsun. Bu, e, videoda birazcık içeriden oynayacağım. Çünkü içeriden oynamamı istiyorsunuz. Assetto Corsa'da canlı yayın yaparken sürekli chat'e abi içeriden oyna, abi içeriden oyna dediniz. Ben de içeriden oynuyorum. Şöyle Trafik birazcık hızlı akıyor, o yüzden basıyorum yüz doksan falan. Bir de bu araba nedense çok kayıyor arkadaşlar. Ben bu arabayı kontrol etmekte birazcık zorlanıyorum. Bir de arabada debriyaj yok oyunda. Nedense yok. Yani debriyaja bas basınca yok. Hafiften vurduk. Farlarımızı kapatalım. Şurada bir duralım. Çünkü ben bir ayar yapmak zorundayım. Ve arabamızda A B S olmadığı için araba süre durmayacağı için durmuyor yani araba. Ben bir ayar yapıp hemen geliyorum. Tamam. Evet, ayarımızı yaptık ve devam ediyoruz. Arabamız çok güzel. Pioneer'ımız çok güzel.
Bir piyango.
<laughs> Çok vites atmaktan. Emniyet şeridinden bir yapıştıralım. Deli gibi gidiyor ama hiç yol tutmuyor. Berk abimin dediği gibi. Sami koy ekrana. Dedi, arabamızın altı sürtüyor. Çünkü inanırım dönecekmiş.
Da yakalım şöyle. Evet, klavyeye bakalım derken öldük. Bu videoda fazla konuşmadım. Bilerek. Çünkü tedavi olun diye de ben bir vurmazsam artık arabayı. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım. Dönecekmiş. Abi ben şeridinde gidiyorum ya. Limonları kapamam lazım. Çok gözümü aldı. Rahatlasın böyle bir. Full emniyet şeridinden gittik neredeyse de. Güzel, çok güzel. Hadi bir makas denemesi. Vurduk. Arkadaşlar hem gamepad'de sorun var hem de ben birazcık arabayı ısınamadım. Isınamadım derken şöyle diyeyim size. Şu işi yakalım hangisiyle? Heh, o bu çok şey yapıyor, neyse. Arabayı ısınamadım çünkü ikinci defa sürüyorum yani. Videonun başında bir şöyle yan verdim, o kadar yani. Keşke göstermeseydim. Hele limonlarımızı yakalım ama çok gözümü alıyor ama neyse. Hop. Abi kamera değiştirirken önüme niye çıkıyorsun ya?
The lonely loner seems to free his mind at Night, at, at, yeah, night.
Dönmüyor araba. E, yanlamıyor. Araba ne oluyor ya? Söyleme çünkü.
Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarın. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın. Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım.
Biraz da dışarıdan sürelim. Yarış. Güzel gidiyor araba. Kuruş
Yalan daha söyleme çünkü inanırım.
Kuruş mu? Abi biz niye sürekli kaza yapıyoruz bu arabayla ya? Efendim? Ne bileyim.
Şimdi sana diyeyim babam.
Heh.
Ne yapıyorsun?
Tofaş sürüyorum. Video çekiyorum, ne oldu?
Evet, devam ediyoruz. Çok iyi. Şöyle videomuzu burada sonlandıralım. Evet, bu araba niye lastik yakmıyor? Evet, T C S'miz kapalı yapalım. A B S zaten her zaman gibi bir. Neyse, lastiğimizi yakmıyor bu araba. Şöyle F beş kamerasıyla biraz daha geriden olmuyor mu? Aynen. Şöyle arabamızı göstererek. Arabamız güzel bir araba. Modu yüklemek isteyenler aşağıda harita modu da aşağıda ve trafik modu da aşağıda olacak. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle güzel arabaların devamını gelmesini istiyorsanız ve e, otuz beş A S V iki yüz on dörtte de video gelmesini istiyorsanız, yanlış söylemediysem plakayı kırmızı Tofaş Berk Çakmak arkadaşım Mert Zeki Çay'dı galiba. Onun arabasının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve yorumlarda belli etmeyi unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.